Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde fakir iki komşunun birbirlerini çok seven iki çocuğu varmış. Bu çocuklardan birinin adı Ali, diğerinin adı ise Emre'ymiş. Henüz altı yaşında olan bu iki çocuk çok iyi arkadaşlarmış. Sürekli birlikte bahçede oynar, babalarının tahtadan yaptığı oyuncakları birbirleriyle paylaşır, annelerinden birinin yaptığı yoğurt ve toz biberli ekmeği bile ikiye bölerek beraber yerlermiş. Durumlarının kötü olduğunu anlayıp anne babalarından hiçbir şey istemez, elinde olanlarla yetinmeyi bilirlermiş. Anne babaları da tıpkı çocukları gibi birbirine her zaman destek olur, bu zor yaşamlarında beraber ayakta kalmaya çalışırlarmış. Ali'nin babası şehirde tüm gün hamallık yapar, Emre'nin babası ise tarlasına sebze ve meyveler ekerek geçimini sağlarmış. Günler böyle geçerken, köye dadanan çekirgeler Emre'nin babasının tarlasındaki tüm sebze meyveleri mahvetmiş. Emre'nin babası ne yapacaklarını kara kara düşünüp ah vah ederken, Ali'nin babası yanına gelip, "Biz ne güne duruyoruz kardeşim. Beraber bir şekilde idare ederiz. Çekirgeleri ilaçlar yeni mahsullere kadar bizim evdeki aşlarla idare ederiz," demiş. Emre'nin babası ne kadar olmaz dese de ısrarına dayanamamış ve kabul etmiş. Tabi Ali'nin anne ve babasının da durumu kötü olduğu için çok zorlanmaya başlamışlar. Ali'nin babasının kazandığı para yetmiyor, Emre'nin babası ise cebindeki son parayla ilaç aldığı için parasız bir şekilde yaşıyor, ekmek bile alamıyor, akşamları Ali'nin ailesiyle yemek yiyorlarmış. Tarlanın mahsulleri yavaş yavaş çıkmaya başlasa da her iki ailede beş parasız kalmış. Ali ve Emre de her ne kadar küçük olsalar da yaşananları anlıyor ve çok üzülüyorlarmış. Evlerinde yiyecek tek bir şey dahi kalmamış. Sadece Ali'nin babasının aylar önce şehirden gelirken biraz aldığı leblebinin kavanozunda annesi bir tane leblebi bulmuş.
Çocuğunun hastalanmasından korkan ve en azından ağzına bir şey girsin diyen anne, Ali'ye bu tek leblebi tanesini götürmüş. Ali ise bu leblebiyi alıp hemen bahçeye çıkmış ve Emre'yi çağırmış. Eliyle zar zor o tek bir leblebi tanesini yarıya bölmüş ve Emre'ye uzatmış. Bunu gören Emre'nin anne ve babası çok üzülmüş. Kısa bir süre sonra tarlada her zamankinden çok sebze ve meyve olmuş. Emre'nin anne ve babası tüm gün bu mahsulleri toplamış ve ardından kendilerine diğer hasada kadar yetecek kadar sebze ve meyve ayırıp diğer tüm topladıklarını Ali'nin anne ve babasına vermişler.